Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta karakter çıkarma taktiği yapacağız. Arkadaşlar ta- taktik de şöyle arkadaşlar. Geleceğiz arkadaşlar. Önceki taktiği yine yapacağız. Ama arkadaşlar bunun birazcık daha değişiğini yapacağız. Aşa aşağılarda arkadaşlar burada Kırgızistan K G var. Kolumuzu yapıyor. Kırgızistan K G yapıyoruz. Dilimize şu Amerikancanın altındaki yapıyoruz. Fransızcanın da çaprazını da arkadaşlar. Arkadaşlar sonra buradan yani sizin de kutu biriktirmeniz lazım arkadaşlar. Ondan sonra buradan geliyoruz. Adımızın rengini arkadaşlar. Ee, yani sarı veya kırmızı yapıyoruz. Ben bu, bu videoda kırmızı yapacağım. Ee, bunu da ikinci yapıyoruz yine. Arkadaşlar sonra yine, unuttum arkadaşlar. Burada e, her karakteri bir kere tıklıyoruz. Tam kupa yollarına tıklama, tıklamaya gerek yok. Arkadaşlar ondan sonra geliyoruz. Buradan bir tane kupa yolu karakterini deniyoruz. Eğer sizde varsa da arkadaşlar bir tane kupa yolu karakterini deneyin. Arkadaşlar burada bir tane robot öldürmeniz yeterli. Hemen şunu öldüreyim. Tamam, sonra çıkıyoruz arkadaşlar ama özel gücümüzü kullanmıyoruz. Geliyoruz. Ee, arkadaşlar sonra da bir kere tek hesaplaşmaya giriyoruz. Ben burada hemen gireceğim. Arkadaşlar burada bir kişiyi öldürmelisiniz. Yani ben öldüremedim. Ben yine gireceğim arkadaşlar. Bunda bir kişiyi öldürürüz zaten. Hemen Colt var. Hemen Colt'u öldürüyoruz. Zaten canı çok az. Tamam, bir kişiyi öldürdük. Ben şimdi arkadaşlar bir dördüncü falan olacağım. Yine kupa kay- kaybetmek istemiyorum. Ben şey Tamam, şunu alalım zaten. Biraz canımızı fullleyip onları, onları ikisini de öldürürüz. Tamam. Shelly'yi de öldürürüz. Yani canından bir şey olmaz. Arkadaşlar gazın içinde bir tane yük, yük kalmış, onu da alalım. Neyse, ben videoyu çok, çok uzun yapmayacağım. Zaten kutu açılımları uzun sürer. Ondan ben hemen öleyim arkadaşlar. Tamam, öldük. Zaten video şimdiden dört dakika olmuş. Tamam, şimdi arkadaşlar kutularımızı açmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar ilk önce altınımızı alalım. İlk büyük kutumuzu açıyorum. İlk büyük kutudan bir şey çıkmadı. Bir tane de savaş kutusu var. Açıyorum. Bundan bir şey çıkmadı. Arkadaşlar mega kutu İnşallah yedi yazar. Ya yedi ya da altı yazmasını istiyorum. beş yazdı. Arka Rosa da Rosa çıktı arkadaşlar. Önceki videomuzda da beş yazıp Barley'i çıkarmıştık. Güç puanımızı Rosa'ya verelim. Büyük kutumuzu açtım. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusunu açtım. Bundan da bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyorum. Bir şey vermedi. yirmi elması aldım. otuz bir yazdı. Ne veriyor? Tıkladım. Arkadaşlar Jacky verdi. Güzel oldu Jacky'yi vermesi. Bir tane savaş kutusu açtım. Bundan bir şey vermedi. Büyük kutu. İşte yüz dört yazdı. Yani yüz dört de çok arkadaşlar. Altınımızı aldık. İnşallah bu mega kutudan bir şey çıkar diyor. Ve tıklıyorum. beş yazdı. Mega kutulardan pek bir şey vermiyor sanki. Bir tane büyük kutu var. Büyük kutuyu açtık. seksen yazdı. Aa, El Primo'yu da çıkardık. Arkadaşlar seksen yazıp yani karakter vermesi biraz zor oluyor aslında. On elmasımızı alalım. İnşallah bu büyük kutudan bir şey çıkaracağız.
kırk dokuz da çıkabilir. Çıkmadı. Şu an şu ana kadar üç karakter çıkmış. Abi bunu kime verelim? Heh. Bunu Jack'e verelim. Savaş kutumuzu açtı. Bundan bir şey vermedi. Jessie'yi de aldık. Daha bir tane büyük kutu daha var. Onu da hemen alalım. Şunu da alalım. Onu da Jack'e verdim. Jack'i ile kasarız. Bu hesaba. Bir şey vermedi. kırk elmas var şu an. Bakıyorum. Burada savaş kutusu var. Şu an dört karakter çıkmış. Ben yani bir tane kutu açabilirim. Şu an. Normal şurada başka yakında bir yirmi elmas veriyorsa. Yakında yirmi elmas vermiyor mu? Veriyor da. Çok orası yakın değil. Ben de bir tane şu an büyük kutu açacağım. Bir tane daha. Oranımıza da bakalım. Arkadaşlar efsanevi çıkma oranımız yani biraz. Gizemli çıkma oranımız düşük. Destansı güzel. Ender ya Süper Ender de güzel. Ve Ender oran çok yüksek. Hangi karakterlerimiz yok şu an? Onu da bakalım. Bunları çıkardık arkadaşlar. Yani Barley'i çıkarırız bundan ya. İnşallah da çıkarırız. Arkadaşlar bu arada rozet, rozet paketi de gelmiş. Hemen gidelim. Doğa. Heh. Tamam, tıkladım. Bir şey çıkmadı. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi bu videoyu da burada bitiriyorum. Ama bitirmeden önce çıkan karakterleri göstereyim. Jesse, El Primo, Rosa, Jackie çıktı. Fazla bir şey çıkmadı. Bay bay.